Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Video yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir gün. Ne zaman denk gelirseniz ya da yeni bir saat olarak alın, olur mu? Dünleri değiştiremiyoruz. Fakat ne yapabiliriz? Bugün ve yarınları güzelleştirebiliriz arkadaşlar. Onun için dünde kalmayalım, olur mu? Güzel olduysa bazı şeyler hayatınızın içerisinde bugün ve yarınlar için daha güzel olmasına niyet edeceğiz. Fakat sıkıntılı yaşadıysanız dünü orayı unutacağız arkadaşlar, değiştiremiyoruz. Niyetlerimizi güzelleştiriyoruz. Biliyorsunuz ki niyet enerjilerini yaşarız arkadaşlarım. Evet, aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor diye önce bir okuyacağız tabii. Daha sonrasında arkadaşlar yakın süreçte neler yaşayacaksınız, sizi neler bekliyor kişiyle alakalı. Bu durum küs ayrı dargınların barışması olarak alabilirsiniz arkadaşlar, ya da böyle bir durum olabilecek mi? Ya da aklınızdaki kişiyle zaten birliktesinizdir arkadaşlarım. Ama yakın süreçte sizi neler bekliyor değil mi bu durumla alakalı? Onları okumuş olacağız arkadaşlar. Evet, bir odaklanalım lütfen. Aklımızdaki kişinin önce bir gündemine, güncel enerjisini okuyacağız. Bildiğiniz ya da bilmediğiniz durumları. Tabii kolektif bir okumadır, bireysel bir okuma değil arkadaşlar. Evet, hadi ben size bir şey söyleyeyim. Kişinin gündeminde bakın o kadın ve o erkek. Üçüncü kadın yüzünden ilişki zarar gören bir aklınızdaki kişi açılımı okuyorum şu an. Direkt üçlü ilişki olarak açtı arkadaşlar. Fakat üçüncü bir kişi yok Nermin Hanım, ben biliyorum diyorsanız aileden biri de olabilir. Özellikle aşk yaşadığı olarak almayabiliriz. Anne enerjisi, abla enerjisi olarak da alabilirsiniz bunu. Ama üçlü ilişki daha çok sanki hissettirdi bana şu an için. Ve diyor ki evet ben değerliyim aslında hayatımın içerisinde ama değeri kendime o kadar önemsiyorum ki kim değerli benim hayatımda şu an için çok iyi analiz edemedim. O nedenle biraz maneviye yönelmiş, aslında sakin kalmayı, biraz dua etmeyi, kararları alabilmekte böyle bir kendini önceliklemeyi bırakmış. Hayata dair bu ikili ilişkilerle alakalı arkadaşlar bir maneviyat arayışı içerisinde doğru karar vermem lazım diyor. Ve diyor ki şu an hayatım içerisinde öyle sıkıntılar yaşadım ki özellikle üçüncü kişi ya da üçüncü durum dediğimiz şeylerden kaynaklı ilişkiye müdahil olan arkadaşlar, arkadaş olabilir, aklınızdaki kişinin ailesinden biri olabilir gibi alın lütfen. Bundan kaynaklı olarak güzel zamanlar geçirmek istediğini fakat Arkadaşlar özellikle bir kadın tarafından ya da erkek tarafından, eril ya da dişil tarafından bizim enerjimiz etkileniyor diyor. Üçüncü kişi, üçüncü kadın ya da üçüncü erkek arkadaşlar, eril dişil var. Bundan kaynaklı olarak da kişi gündem enerjisinde biraz böyle bir karar veremeyen, hangi tarafa yöneleyim diyen biraz bencil bir karakter okuyoruz aslında desek çok daha doğru olur arkadaşlarım. Evet, daha çok üçlü ilişki ama özellikle söylüyorum, üçüncü bir kişi yok Nermin Hanım diyorsanız aileden herhangi biri de bu ilişkiye müdahilse eğer ondan bahseder. Şu an için çözüm arayışı içerisindeyim. Evet, belli kararlar vermem lazım. Bir kere kapalı kapılar açılması lazım. Çözüm benim elimde aslında. Ama galiba biraz da şifaya ihtiyaç var bu durum içerisinde. Şu an ruhsal olarak kalple zihin arasında takılıp kalıyorum. Çaresizim bu kararları verebilmekte. Fakat kendi de arkadaşlar, kendi de bu konuyla alakalı, kendi ne yapabileceğiyle alakalı merak enerjisinde gerçekten ben hangi tarafı daha çok istiyorum, bunu öğrenmem lazım. Bir kere kendimi bir sorgulamam lazım dedi. Ama arayı bozan biri var, onu söyleyeyim size. Evet, bu açılımda böyle. Ne taraftan farklı yöne almayı istesem de arkadaşlar, yani üçüncü bir kişi özellikle bu ilişkiye dahil olduğunu ve ilişkiyi de arayı bozduğunu söylüyor kişi. Şu an için biraz sabrediyorum, farkındayım bu durum neden benim başıma geldi ya da kimden kaynaklı olarak, ama sabretmek zorundayım diyor. Çünkü öfkeli olursam her şey birbirine karışır. O nedenle süreci biraz zamana bırakıyorum aslında dedi arkadaşlarım. Şimdi aklımızdaki kişinin yakın süreçte neler yaşayacaksınız diye soracağımız açılımda gündem enerjisine direkt üçlü ilişki, düşmanlık enerjileri araya giren arkadaşlar üçüncü kişiyi verdi. Onu da belki bir başlıkta tekrar bir hatırlatırım. İlginç oldu. Böyle bir açılımda galiba bu kadar üçüncü kişi enerjisi ya da üçüncü durumun ilişkiye dahil olduğu çok az okuyorum arkadaşlar. Bugünkü enerjiler çok farklı. Gerçekten farklı. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, bugünkü kolektifin içerisindeyseniz durum biraz zor, onu söyleyebilirim. Üzüldüm ama böyle bir iki arada bir derede bir aklınızdaki kişi de var. Evet, başarısızlık diyor. Yani ben bazı kararları veremedim ya da yanlış seçimler ve tercihler yaptım. Bundan kaynaklı olarak kendimi şu an başarısız hissediyorum. Ve kaybetme korkusu, kaygısı da yaşıyorum aslında. Bundan dolayı dürüst olmam gerekir. Çünkü herkes benden bir gerçek bekliyor. Ama ben işte biraz daha kendimi sorgulayabilmeliyim bu konuyla alakalı. Fakat arkadaşlar diyor ki keşke benim hayatımda bu üçlü durum olmasa ya da arayı bozan üçüncü kişi olmasa ve bazı şeyleri güzelleştirebilsem. İnsanların bu hayatına da aslında imreniyorum. Şu anda o kadar büyük kaosun içerisinde.
Ve diyor ki suçluyorum kendimi çünkü bazı şeyleri yönetemedim, sorumluluğunu da alamadım. Yani böyle kaçak döşek, iki arada bir derede. Anladığımız kadarıyla daha çok kart enerjisi şu an için şunu demiş olabilir arkadaşlar, aklınızdaki kişi aile ise eğer araya giren anne enerjisi, baba enerjisi, abla enerjisi ya da arkadaş enerjisi ise onlara tamam bu durum sizin söylediğiniz gibi diyor olabilir ama bu tarafa da başka şeyler söylüyor olabilir diyor kartlar arkadaşlar. Kişinin şu anki enerjisi tamamen bu arkadaşlar. Peki. Yakın gelecekte neler yaşayacaksınız diye soracağız aklınızdaki kişiye. Bakalım kartlar bize ne söyleyecek aklınızdaki kişiyle alakalı. Evet arkadaşlar, biraz gerçekten sıkıntılı. Yani hiç istemem ama daha çok dediğim gibi araya giren üçüncü durum ya da üçüncü kişiler şu an için mevcut ve kişiyi de zorluyor aslında. Ama buradaki konu şu, kişinin henüz farklı kararlar verememesi, bir yol yön belirleyememesi diyebiliriz. Yani buradaki durum aslında kişiyle alakalı. Peki. Aklımızdaki kişiyle yakın süreçte neler yaşayacaksınız arkadaşlar? Herkes bir odaklanabilir mi? Bu arada arkadaşlarım kolektif bir okuma, bireysel bir okuma değil. O nedenle ilişkinize dair danışmanlık almanızı öneririm. Bu okuma size okuyor mu, değil mi? Belki de aklınızdaki kişi hayatının yolunu ve yönünü değişmiş olabilir. Ya da bugünkü okuma arasında olmayabilirsiniz. Hiç üçüncü kişi girmemiştir aranıza ya da üçüncü durum aile girmemiştir diyebiliriz. O nedenle danışmanlık almak isterseniz Shorts videolarında ve YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var arkadaşlar. Oradan yazarak bilgi alabiliriz. Şimdi bir toparlanalım lütfen enerjilerinizi. Aklımızdaki kişiyle yakın süreçte neler yaşayacaksınız arkadaşlar? Haydi bakalım neler yaşayacaksınız? Biraz zamana ihtiyaç var diyor. Evet, zamanla hayatınızda güzel şeyler olabilir ama bakın, ama kişi bir karar vermek zorunda. Bu üçüncü kişi ya da üçüncü durum dediğimiz konularla ilgili bir karar vermek zorunda. Ve burada ilahi adaletin kişi diyor ki benim ilahi adalet evet hayatımda tecelli etsin istemiyorum. Bazı kararlar vermem lazım evet ama adaletsizlik de yapmak istemiyorum. O nedenle şu an yakın süreçle alakalı arkadaşlar belki diyor böyle bir yedili vakitlerde bu konuyla ilgili durumu toparlamaya çalışabilirim. Çünkü haksızlığımı farkına vardım evet net ama şu an üçüncü durum ya da üçüncü kişi mi sen mi arkadaşlar şu an tam olarak bunu belirleyememiş kafasında. Detaylandıracağız ama yedili vakitlerde arkadaşlar bir Sizinle ilgili konularda özellikle böyle bir mücadeleye girecek diyebiliriz. Yani kendini korumaya, savunmaya çalışacak. Ama beşli vakitlerde de hatasını çok daha iyi anlayabilecek aslında yakın süreçte. Ama diyor ki bizim birbirimize her şekilde biz her şeyi hissedebiliyoruz. Yani senin başına bir şey gelse veya benim başıma bir şey gelse aslında aynı frekanstayız, hissediyorum. O nedenle zamanla bu daha da çok açığa çıkar. Çünkü çok fazla arkadaşlar size özlediğini söylüyor ve olası gelecekte arkadaşlar yakın gelecekte sizi daha çok özleyecek. Ve sürekli bir özlem duyacak diyor kartlar. Ve adaletsizlik yaptığını da çok fark edecek ve psikolojik olarak bir rahatsızlık hissedecek bu insan. Özellikle ilahi tarafından uyarılacak arkadaşlarım yakın süreçte. Ve burada sizin masum olduğunuzu, kendinin yaptığı bu yanlış seçim, yanlış tercihler ya da arkadaşlar ilişkiye dair yalanlar söylemek, arkadan iş çevirmek gibi mevzular olabilir. Tercihlerini farklı yapıp size farklı sunmuş olabilir. Çünkü diyor ki olası gelecekte bu insan gerçekten yakın gelecekte sizin masum olduğunuzu çok daha iyi anlayacak. Ve orada haksızlığı gidermek için mücadele edecek. Fakat arkadaşlarım aranızda yine bir tartışma enerjisi olacak diyor kartlar. Evet, telafi etmeye çalışsa da yeterli gelmeyecek aslında onun anlattıkları size. Yani durumu kurtarmak için ya da anı kurtarmak için bazı şeyler söyleyebilir. Ama kartlar diyor ki size bu yeterli gelmeyecek ve siz daha çok sinirleneceksiniz aslında. Evet, bazı şeyleri kişi farkına aslında varacak. Yani evet, şunları ben yanlış yaptım. Bunu farkında olacak ve pişman da olacak diyor arkadaşlar. Bakın pişmanlık fazlaca pişmanlık içerir. Çünkü özleyecek, geçmişi değiştirebilecek şeyler yapmaya çalışacak. Ama diyor bu insan arkadaşlar korkak bir enerji ve onun için bu kadar korku içerisinde durumu çok net karar verip de bir tarafa doğru yönlenemeyebilir yakın gelecekte de. Ne zaman olur bu? Gerçekten özgür bir karar verebilmesi için onun zamana ihtiyacı var. Çünkü şu an yine iki arada bir derede devam etmeye çalışacak sizinle diyor. Ve kişinin bakın ikinci sabır kartı geldi. Her şeyin ilahi düzende gerçekleştiğini kabul ediyor. Demek ki diyor her şey olması gerektiği gibi oluyor. Tamam, adaletsizlik yapıyorum ama karar veremiyorum. O taraf mı bu taraf mı? Seçim ve tercihler. Bu nedenle susan, geride duran, bazen de arkadaşlar yakın gelecekte yine böyle bir kendini savunmaya ve korumaya geçecek bu konuyla alakalı. Ama beşli vakitlerde siz yine haksızlığa uğramaya aslında devam edeceksiniz bu kişiyle alakalı diyor arkadaşlarım kartlar. Peki.
Devam edelim bakalım yakın süreçte neler yaşanacak aranızda diye soruyoruz. Evet, kişinin evle ilgili problemleri olacak, kendi aileyle alakalı ve oradaki düzeni değiştirip bazı şeyleri size vaat edebilir, böyle olma arzusunu. Ama bunun da diyor arkadaşlar gerçekten kadersel bir döngü zamanla denk gelmesi gerekiyor. Bir şansınız şu an her ne yaşıyorsanız tekrar siz birlikte olursunuz yakın gelecekte ama bu insan yön ve pusulasını hala belirlemiş olmayacak. Yani bu durum eğer üçlü bir ilişki ise böyle devam edecek. Karşı gelen arkadaşları, ailesi, şu bu durum her neyse yine o devam edecek yakın gelecekte. Çünkü bir kişi bir şeyleri değiştirebilmekte, hayatına dair kararlar verebilmekte yetkin bir enerji değil. O enerjisi yok. O nedenle biraz kadere teslim olacak aslında. Evren ne derse, yani akışta kalıyorum. Demek ki böyle olması gerekiyor. Yakın gelecekte yine bu süreç yaşanacak. Fakat arkadaşlar kişi yüzleşecek diyor. Gerçekten siz ikiniz arasında yakın gelecekte kişi kendiyle yüzleşecek, daha sonra sizle yüzleşecek ve bazen karşı tarafın hayatıyla ilgili kararları vermekte gerçekten büyük bir muhakeme yeteneği olması gerekiyor. Aklınızdaki kişinin bildiğiniz bir mahkemesi varsa arkadaşlar bu dönemi o etkiliyor ve tetikliyor olabilir. Ama yakın süreçte kafadaki muhakeme, sizi ikna etme durumu, sizin kafanızı karıştırma durumu yine olacak dedi kartlarımız bize arkadaşlar. Devam edelim bakalım yakın süreçte yaşanacaklara. Evet, bu kişi sadakat konusuyla ilgili aslında size bir söz verecek ve buna inanmak da isteyecek. Yani hem inanmak hem sizi inandırmak isteyecek. Fakat aranızda farklı bir durum var arkadaşlar. Nedir bu? Sosyal, kültürel, ekonomi, medeni durum gibi, mesafe gibi çok farklılıklar var. Bu nedenle bu kişi size yaşattıklarını aslında özellikle haksızlık enerjisinden kaynaklı olarak bir karma yaşayacak. Bakın başına bir şey gelecek bu insanın. Daha sonra size olan aşkı aslında depreşecek. O nedenle kartlar şunu söyledi. Aranızda bir güven problemi var. Evet ve yakın gelecekte bu güven problemi hep devam edecek aranızda diyor. Bir yüzleşme var. Evet. Özellikle bu üçlü durum içerisinde veya söylediğimiz gibi aile ya da iş arkadaşları, arkadaşları gibi topluluk, yani onu yönlendiren insanlar olabilir, arkadaşları. Bunlar hayatınızda olmaya devam edecek diyor arkadaşlarım. Ama şunu unutmayın. Bakın o bir karma yaşayacak. Bir karma yaşayacak. Ondan sonra kafada sürekli muhakeme ve oradaki durum içerisinde de bazen biraz akışta bırakmanın, sabretmenin zorluğunu o zaman yaşayacak. Yani size iki arada bir derede bırakmak aslında ona iyi gelmeyecek diyor kartlar bize. Yakın gelecekte yaşayacağınız şeyler arkadaşlar. Peki.
Tam şu an bir Lenormand'dan destek alalım mı? Tam şu an aklınızdaki kişi bu yakın süreçte yaşayacaklarınızla ilgili size bakalım neler söyleyecek, bir 5 kart çekelim. Evet, aranızda etkileyen durumlar olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ve evet, kökümle, ailemle ilgili ya da yaşayış tarzımla ilgili. Evet, yakın gelecekte aramızda üçüncü kişiler var, üçüncü durumlar var. Evet ve onlar devam ediyor. Sadakat konularıyla alakalı o nedenle söz veremiyorum arkadaşlar. Ve şu an sen de iyi değilsin, ben de iyi değilim diyor. Evet, arada üçüncü kişi arkadaşlar enerjisi daha fazla açtı. Yakın süreçte bu üçüncü durum ya da üçüncü kişi hayatınızda devam edecek arkadaşlarım. Onu söyleyebiliriz. Peki, gerçekten kalbinden tam olarak ne geçiyor diye bir sormak istedim ben. Bakalım şöyle bir çekelim şuradan. Gerçekten kalbinden ne geçiyor? Aslında size mesaj göndermek istediğini ama buna henüz hazır olmadığını söylüyor kalbinden. Ve diyor ki rüzgar yön değiştirmeli benim hayatımda, sana doğru gelmeliyim. Evet, bir mesaj her an bekleyin arkadaşlar. Ama onun da gelmesi bir 12'li vakti alabilir. Saatin herhangi bir 12'sinde, 12 gün, 12 saat, 12 dakika, 12 hafta gibi söylemek istediği şeyler var ama şu an için hazırlıklı değil arkadaşlarım bu konularla alakalı. Evet, bireysel bir okuma değil, kolektif bir okuma biliyorsunuz arkadaşlarım. Bu arada beğenmeleri unutmadık değil mi? Yorumlar önemli. Arkadaşlarım, beğenen, yorum yazan, abone olan herkese şifa olsun diye açmıştık kartları biliyorsunuz. Destekleriniz benim için önemli. Evet, ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, video yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.